And I oh.
Onda göz kalemi falan da çekiyorlar. Çünkü karşıdan bilmem ne kadarlık spot vuruyor abi suratına. Gözünü alıyor normalde o spot. O göz kalemlerin şu altlara göz kalemi çekiliyordu.
Bir ruj süreyim mi?
O zaman falan da bayağı şey oluyordum böyle. Hani benziyorlardı hep.
Bir kırmızı ruj süreyim mi? <laughs> Aynı fotoğraf değil mi?
Aynı.
Bunu tam çeviremiyor musun şu kamerayı? Şuraya seni çıkartınca çocuklar korkuyorlar. Gel.
Nasıl korkuyorlar ya?
Gel.
Ya Allah aşkına.
Bakar mısınız?
Abi benden korkmazsın bu arada ya.
Bö. <laughs>
Benden <laughs> şerefsiz, karaktersiz. Benden korkmazsın abi.
Hamileler lütfen çekilin kameranın önünden.
Müziği duyamıyorum ben. Söyle kanka.
Hadi. Müzik normal bir müzik.
Sen ne yapar ya?
Well, fellas, and Maya, I'm here.
Tamam döndüm.
The boys in the band.
İşte tövbeler olsun.
Tövbe estağfurullah. Tamam.
Başım ağrıdığı zaman bilmem bilir misiniz, benim annem onu yapardı. Annem böyle saçını toplardı, tutardı, çekiştirirdi.
Çekeyim mi?
İyi geliyor diye. Hayır hayatım.
Çekeyim mi aşkım? Çekeyim mi?
Hayır bebeğim.
Lütfen.
Yapma bebeğim.
Lütfen. Çok bence çok eğlenceli olacak.
Tamam hadi bir tane çek.
Bir kere.
Bir kere.
Bir kere. Oha, acımıyor mu?
Hayır. Benim saçım hiç acımaz.
Çekeyim mi biraz daha?
Bir daha çek de bir dakika bak ne yapıyorum o zaman.
Biraz daha çekeyim mi? <laughs>
Yaparız çişimizi. Fırçalarız dişimizi. Olmasa ne yapardık? Göremezdik her işimizi. Şiirimin adı Tuvalet. Bebeğim. Ablanız ya da abiniz size de yapar mıydı onu? İki elinizden <laughs> tutup bak.
Şöyle mi?
Dünyanın en yıkık hareketi ya. Salak ne yapıyor? İnan adam dövdü la beni. Ben çok şey bir tip olsaydım böyle.
Mesela. Ne?
Mesela eski sevgilin gibi bir kız olsaydım. Sen gene aynı.
Çok iyi eski sevgililerim vardı.
Çeneni bir kapa. Bir benden bir önceki.
Tamam, zeki diyorsun yani. Zeki olsun.
Bir tane çarpacağım şimdi ağzını, göreceksin Zeki'yi.
Evet tamam devam.
Beni de artık ileride el ağır diye anarsın yani.
<laughs> Devam.
Allah Allah, çok iyi jitsu yapardı diye anarsın.
Ben çocukken oynadığım ilk piyeste damat olmuştum.
Bak görüyor musun? Görüyor musun?
Hatta sevdiğim bir kız vardı. Anaokulundaydı ilk piyes. Zaten birçok insan da anaokulunda eğer okuduysa oynamıştır.
Tam kız arkadaşım varmış.
O gelin olamadı diye çok üzülmüştüm.
Vah vah. Konuşsaydın keşke bir hocanla.
El alemin memesini ne yapalım? Benim kendi memelerim bana yeter.
Kaçtı senin? 90 mı?
Ha?
Baksanıza şuna.
85 E.
Ama tabii ki de benim sevgilim memeleriyle gündeme gelmek istemiyor Twitch içerisinde.
Tuttun. Ha, tuttun.
Tuttun mu?
Tamam. Evet tuttun.
Şimdi. Ha ha çak. <laughs> Gördünüz mü? Sağdan yapayım mı?
Tamam.
Sağdan yapayım mı?
Yap.
Ha çok ki.
Aşkım özür dilerim.
Ama yeter artık falan diye. Yani bundan sonra yaşayacaklarımız da olgunlaştıracak. 35 yaşına geldikten sonra yaşadıklarımız da olgunlaştıracak. 40 yaşına geldikten sonra da yani. Bu bir gerçek. İkincisi, bir erkek bir kadını idol belirlemez. Ama bir erkek bir erkeğe idol belirler. Bugün açıp tek tek Sibel'lerinize baksak birçoğunuzun ya büyük yayıncılarda şey vardır diyeyim, anladın mı?
Mü?
Puh!
<laughs> Yani gerçek.
Zaten bizim ilişkimizi yürüten benim şerefim.
Ben haysiyetsiz şerefsiz miyim? Ya Batuhan sen bir etkensin.
Etken olduğunu sanmıyorum.
Sen bir etkensin. Sen tekir.
Şuradan tutacaksın.
<laughs> Ay çok gıdıklandım, bir daha yapmadım.
Şuradan tutup kaldıracaksın.
<laughs>
Salak gibi şey.
Batuhan Bıcırı. Sana bir soracağım.
Ay içinde varmış. Elime döküldü.
Salak benim de bütün üstüme <laughs> döktün. Görüyor musunuz, beni seviyor. Bana aşk. <laughs> Ne yapıyorsun? Mercimek çorbam çok ayrı bir güzel olmaz mı?
Olur. Olur.
Bir de şey, kremalı tavuğum.
Olur.
Kremalı tavuğum da çok güzel olur benim.
Olur. Alttan vurma bir daha. Alttan vurmadan olur.
Alttan vur. Sen niye düşmanlık yapıyorsun? Çok güzel yemek yapıyor, çok iyi oyun oynuyor diyeceksin. Çok iyi yayın yapıyor, dünyada en iyi yayın yapan insan benim kız arkadaşım diyeceksin Batuhan.
Olur. Ha.
Heh.
Kalp mi oldu bu şimdi?
Oldu şimdi.
Ya prah ya.
<laughs> Pelin ve Batuhan bir bok kazanamadınız. Şimdi birbirinize dönebilirsiniz.
<laughs> Bak işte bu yüzden sevgiliyiz abi.
<laughs> Tamam evet.
Bu yüzden.
<laughs>
<laughs>